Hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte Çinlilerin değişim videolarını inceleyeceğiz. Türkiye'de yapan çok fazla kişi yok. Varsa da bilmiyorum. Aşağıya siz yazmayı sakın unutmayın. Bu tarz videolar hep karşıma çıkınca ben dedim ki hadi bunu inceleyelim. Daha fazla sizi tutmadan videoya geçiyorum.
İlk böyle bir ablamız var. Bu ablamız demiş ki ben üst taraftaki resme benzerim demiş. Bir güzel kendisini benzetiyor. Yani çok benzememiş. Haksız mıyım? Yani bir önceki birazcık daha değişik bir fotoğraf gibiydi. Bu arada puanlamayı sakın unutmayın ha. Evet, bu ablamız da ben kendimi porselen yaparım demiş. Yani bunda cidden de başarılıymış. Ben sonuna doğru şöyle bir baktım da bayağı bir başarılı. Yani renklerin tonlamasını ve ağlama çizgilerini falan yapacak biraz sonra. Hani kaç saat falan uğraşıyor acaba bunlar için? Merak ettim şimdi, yalan da yok. Bak. Son dakikaları yapıyor. Gördünüz mü? Hayır, böyle bir video çekeni daha Türkiye'de görmedim. Ablacığım ne güzel yaptım be. Bak nasıl aynı bakıyoruz. Gördünüz mü? Şaheserim ya. Sıradaki videomuzda köylü ablamızmış. Köylüyüm ben yazmış. Evet, köylü ablamız. Adamların köylü ablalarına bak. Köylü ablalarımız böyleyse yemin ederim ben gerisini düşünemiyorum. Evet, şimdi sırada da böyle bir ablamız var. Hadi bakalım. Aa, masmavi oldu, bembeyaz oldu. Ama dolandırıcılıkta master yapmışlar. Haksız mıyım? Böyle şeyler mi olur? Hayır, Azrail gelse bunun canını almak istese koyduğum kişi sen değilsin der. Haksız mıyım? Evet, böyle de bir ablamız var. İlk önce yüzünü temizliyor. Aşağıdaki fotoğrafa benzeyecekmiş. Kabul edin. Bu daha çok benzemiş. Baksana şuna. Sapsarı gözler. Maşallah. Acaba gözler efekt mi? Güzel yapmış şimdi. Yalan yok. Hayır bak, bu dede de eğer değişirse bizde sorun var diyeceğim. Sanki değişiyor gibi geliyor. Al işte. Yani şu nedir? O kaslar ne dedeciğim? Ne bu? Haksız mıyım? Hayır, gelmişsin yetmiş yaşına, bu kadar vücudu nereden yaptın sen? Bence dolandırıcılık bunlar. Ben onları anlamadım. Hayır, evlendikten sonra falan yıkanmayın. Asla yıkanmayın. İlk haliyle son hali bacım çok değişik. Ben anlamıyorum. Gene böyle bir abimiz var. İnşallah bu da değiş... Bu da burnunu çenesini yapıyor. Ya Rabbim. Estetiğe mestetiğe de gerek yok. Her şey plastik zaten. Haklılar da. Niye bıçak altına yatsın ki? Bak iki dakikada yaptı çeneyi yüzü. Bunun son hali nasıl olacak? İnşallah düzgün bir şey olsun. Al işte. Bir buna bak, bir bize bak. Sonra niye bu seviliyor? Acaba biz de böyle yapsak ne kadar ne oluruz yani? Çok merak ettiğim şeylerden birisi. Ama maşallah. Ya benim bile içim gidiyor. Neyse, bu tarz videoların devamı için beni takip etmeyi ve en çok hangi değişimi sevdiyseniz aşağılarda yazmayı unutmayın.